Yüz nakli yaptırdı. Neresini yüz nakli be adamın ya?
Değil değil mi yani?
Bilmiyorum.
İkinci yüzünü getirdi şu anda.
Ya.
Aramızdaki estetik harikası olan tek kişi Koray değil. Doğru.
Dar zamanlar için cebinde azıcık patavatı bulunsun. Kullanırsın.
İçine 4 tane malzeme katsa da aynı yayla çorbası bildiğimiz lezzet.
Yayla çorbasının içine kaç tane giriyor?
Bir tane giriyor. Buna 4 tane. Hiç fark etmemiş.
nasıl yayla diyebiliyorsun o zaman?
Tadı aynı. Değişti, hiçbir şey fark etmemiş.
Keşke kendi gününüzde aynı şekilde sesiniz çıksaydı.
Ceviz koymuş.
Ben zaten pancar işlerini seviyorum. Gerçekten seviyorum.
Değil mi?
Pancarla geldim bize. Pancara.
Kar yağar kakar ya.
Ha.
İlk önce onlar çıkar toprağın altından.
Ay şu kar yağmaz olaydı da çıkmaz olaydı.
<laughs>
Bıktık vallahi. Buraya sola geçiyorum pancar, sağa geçiyorum gene pancar.
Zuhal Hanım ben de beğenmedim.
Ana yemeğimin ismini söyler misiniz?
Çihiz kakay.
Afiyet olsun.
Yağlı olduğu için lezzetli bulmadım.
Halime Hanım siz buz gibi ana yemek getirdiniz. Yani lütfen.
İlk kulise geldiğinizde Mustafa Bey.
Evet. Buyurun.
Ne kadar kibar, sakin, efendi.
Öyleydim.
Şimdi para pul deyince ne oldu?
Hayat şartları beni buna itti.
Ben diyor ben
Kendi ellerinizle bir canavar yarattınız. Evet. Haza beyefendiydim. Ne oldum ben ya?
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.